Züleyha'yı çağırın.
Bu paha biçilmez mücevheri nereden getirdiniz efendim?
Satın aldım. Hem de yüksek bir fiyata.
Ne kadar ödediyseniz yine de az efendim. Bu mücevheri satan aptal batıya, ölüler dünyasına gönderilmeli. Herkes altın ve mücevher elde etmek için köle satın alır. Ama bu cahil köle satıcısı ne elde etmek için bunu sattı acaba merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum efendim.
Çok iyi kalplisiniz. Ben yalnızca bir köleyim.
Potifar'ın sarayına hoş geldin oğlum.
Teşekkür ederim efendim.
Gelir gelmez bizi mi özlediniz? Beni neden çağırdığınızı öğrenebilir miyim acaba?
Bu hediyeyi beğendin mi?
Ben bu çocuğu daha önce görmüş olabilir miyim? Rüya aleminde ya da belki bilmiyorum ama doğrusu yüzü bana hiç yabancı gelmedi. Potifar'ın zevkini ve seçimini tebrik etmek gerek. Eşsiz. Adın ne acaba?
Yusuf.
Yusuf ya Aramca ya da İbranice bir isim.
İbraniyim.
Şam bölgesinde bulunan Kem halkından.
Bu köleler genellikle çobanlık yapıp koyun otlatırlar.
Yusuf. Yusuf. Hayır, ben göçebelere ya da bedevilere ait olan isimlerden hiç hoşlanmam doğrusu. İzin verirseniz ona bir Mısırlı ismi vermek istiyorum.
Bu çocuk benim sana bir hediyemdir. Ona istediğin gibi seslenebilirsin.
Efendime sonsuz teşekkürlerimi bildiririm.
İzin buyurursanız efendim bir Mısır ismi önermek istiyorum.
Dinliyoruz.
Yusuf'a yakın bir isim.
Yuzarsif.
Yuzarsif. Kulağa çok hoş geliyor. Yuzarsif. Evet, güzel. Bundan böyle adını Yuzarsif koyduk. Sence de uygun mu?
Siz beğendiyseniz bana laf düşmez.
Sizden Yusuf'a çok iyi bakmanızı istiyorum. Bizim için faydalı olabilir. Züleyha onu beğenirse ileride onu evlatlık ediniriz.
Neden olmasın? Yuzarsif'ten daha iyisini mi bulacaksınız?
Gördünüz mü ne kadar güzel bir yüzü var.
Hayatımda ondan daha güzel birini görmemiştim.
Yani şimdi o bir köle mi?
Yüzü kölelere benzemiyor.
Burası senin odan. Beğendin mi?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Yuzarsif'in dinlenmesi için ne gerekiyorsa hemen yapın.
Rabbim beni kölelikten kurtarıp rahata kavuşturduğun için sana şükrediyorum.
Ya Yusuf! İşte Allah sana böyle bir makam ve mevki buyurdu. Seni kuyunun dibinden alıp yüksek makamlara çıkardı. Sana olayları yorumlama ilmini verdi. Sen artık bu ilmin diline rüya tabircilerinden bile daha vakıfsın. Senin bir öğretmene de ihtiyacın kalmadı artık.
Şükürler olsun. Yüce Rabbim sana şükürler olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.